Türkiye'nin ilk kadın, dünyanın ilk kadın savaş pilotu olan Sabiha Gökçen'in izinden giden Defne Özcan, 16 yaşında ilk solo uçuşunu gerçekleştirerek Türkiye'nin en genç ve ilk kadın pilot adayı oldu.
Bursa'da bir lisede 11. sınıfa gidiyorum. Türkiye'de en genç yaşta solo uçuş yapan kişiyim. Uçuş merakım aslında küçüklüğümden beri vardı ve geçen sene Mart ayında ilk defa Yunuseli Havaalanı'na geldim ve burada bir deneyim uçuşuna çıktım. Deneyim uçuşundan sonra gerçekten çok sevdim ve bambaşka bir duygu olduğunu fark ettim. Devam etmek istedim. Ardından amatör havacılık sertifika programına başladım ve bu programı tamamladıktan sonra da şu anda Ultralight Pilot Lisans eğitimimi alıyorum. 27 Ekim'de de ilk solo uçuşumu gerçekleştirdim ve bu sayede Türkiye'nin en genç yaşta solo uçan kişisi oldum. Bu yani tarih gerçekten çok güzel denk geldi ve anlamı gerçekten çok büyük. Cumhuriyet'in 101. yılında böyle bir uçuşu gerçekleştirmek en genç kişi olarak yani tarif edilemez. İlk solo uçuşumdan önce solomla ilgili daha önce solo yapan insanların videolarını hep izliyordum. Ama çıkmadan tek başına bunu anlamak aslında pek mümkün olmuyor. Yani tarif ettikleri duyguların hepsini yaşadım. Yani ilk başta böyle inanamadım. Hani şu anda tek başıma havadayım. Sadece ben varım. Hani bütün kontrol benim elimde ve bu gerçekten insana çok özgüven kazandırıyor ve yani havada tek başına olmak mükemmel bir duygu. Havacılık her zaman hayatımda olacaktır, buna eminim ama benim kariyer olarak hedefim mühendislik. O yüzden o alanda ilerlemek istiyorum. Makine mühendisi istiyorum. Bana en yakın gelen ve yıllardır da istediğim aslında. Tabii uçuş, yani havacılık dünyasının duayenleriyle bir araya gelip en azından orada kendimi gençlerle birlikte bir araya geldiğimde onlara bir örnek olabileceğim için bir organizasyon düzenliyorum ve gerçekten şu ana kadar çok verimli geçti. İlgi gösterenler de oldu ve bu da beni gerçekten çok mutlu ediyor. Evet, hem yaşıtlarımı bilgilendiriyorum hem de daha küçük kızlar, hani havacılık dünyasında pilotların sadece %5'i, bakım teknisyenlerinin %8'i ve hava trafik kontrolörlerinin de %20'si sadece kadın. Bu oran gerçekten çok düşük ve aslında ilk solo uçuşumla da ve bu röportajla da genç kızlara, küçük kız çocuklarına da aslında hayallerinin peşinden gitmeleri gerektiğini ve isterlerse gerçekten her şey yapabileceklerini söylemek istiyorum.